Herkese selam ve sevgi Ankara'dan. Tedbirinizi alın, korkmayın koronadan. Bugün sizlere Uşak'tan Çilem öğretmenimizin kaynanasının elleriyle hazırladığı hastalara şifa, dertlere deva, günümüzde direnç kazandıran tarhana çorbasını yapacağız. Sarımsaklı özel Uşak tarhana çorbamızın malzemelerini vereceğim şimdi. dört kaşık tarhana, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı nane, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığını biraz geçkin tuz, bir diş sarımsak, yarım çay bardağı sıvı yağ. Evet dostlar, şimdi tarhana çorbamızı yapmaya başlıyoruz. Ama onun öncesinde birkaç hazırlık yapacağız. Normal şartlar altında tarhana pişerken sıvı yağda tarhana önce kavrulur ama ben bugün farklı bir yöntem kullanacağım. Şu anda kameranın öbür tarafında duran sevgili Ömer Faruk'tan almış olduğum tarifi yapacağım. Tarhanamızı önce derin bir kaba güzelce boşaltıyoruz. Boşalttıktan sonra topaklanmaması için ve seri olarak yapılması için üzerine soğuk su koyuyoruz. Soğuk suyumuzla güzelce karıştırıyoruz. Bunu yaklaşık olarak on dakika bekleteceğiz. Bunu yapmamızın gerekçesi tarhana çok rahat bir şekilde topaklanmadan özlü bir şekilde pişiyor. Evet, bunu karıştırdık güzelce. Arada sırada tekrar karıştıracağız bekleme esnasında. Sarımsağımızı rendeyle de yapabilirsiniz ama ben genellikle ince kıyım yapıyorum dostlar. Sarımsaklar dişe gelmeyecek şekilde. Evet, şu anda sevgili Ömer Faruk tuzumuzu da ilave ediyor. İşte hastalara gerçekten şifa olabilecek, koronayı, virüsleri hayatımızdan def edecek tarhana çorbamızın malzemeleri hazırlanıyor. Tercihe göre bu sarımsağı biraz daha fazla yapılabilir. Salçamızı yağımıza koyduk. Kavurmasını bekleyeceğiz biraz. Evet, kavrulan salçamızın üzerine pul biberimizi koyuyoruz. Pul biberden sonra nanemizi. Bunu bazıları naneyi daha sonra ilave ediyorlar ama başlangıçta da koyabilirsiniz. Sonra pul biberimizi koyduk ve peşinden sarımsağımızı ilave ediyoruz. Bunları ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyoruz. Baharat, salça güzelce o muhteşem kıvamını alacak.
Şu anda sarımsak güzel bir şekilde karışıyor. Salça, pul biber. Of, kokusu bile şifa geldi şu anda. Tarhana, tarhana, Uşak'tan geldi tarhana. Sokakta var Kur'an'a, biz içeriz tarhana. Tarhana, tarhana, koronayı kovar tarhana. Of of tarhana, Allah'ım. Şifa olacak bunlar. Ne güzel. Eğer topaklanma olduysa işin ince bir püf noktasını söyleyeyim. Bir karıştırıcıyla böyle küçük bir şekilde yavaş yavaş topaklanmasını önleyebilirsiniz. Evet dostlar, suyumuz biraz az geldiği için ilave olarak su koyuyoruz. Çorbamızı karıştırma işlemini tenceremiz tamamen kaynayana kadar devam edeceğiz. Ama kısık ateşte. Kaynamaya yakın kalan tuzumuzu da ekliyoruz, ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Tarhana, tarhana, şifa olacak tarhana. Evet, gördüğünüz gibi tarhanamız kaynamaya başladı. beş dakika kısık ateşte kaynamaya devam edecek. Daha sonra servise hazır hale gelecek inşallah. Dökmeyin gözlerden yaşı, hazırlayın kaşıkla gümüş tası. Adem Hoca'nın ellerinden hazırlandı. Sofraya gelsin mis tarhana çorbası. Harika tarhana çorbamız hazır. Şimdi servisimizi yapmaya başlıyoruz. Harika çorbamız hazır. Tarhana. Hastalara şifa, dertlere deva. Her evde mutlaka olmalı tarhana. Ve tarhana çorbalarımız serviste yapıldı. Bütün dostlara afiyet olsun, şifa olsun efendim.